Merhaba Boğa burçları. Bakalım kelt açılımı bu hafta size neler söyleyecek? İçinde bulunduğumuz durumu detaylı bir şekilde bize gösteren açılımlardan biri. Klasik açılımlardan biri. Evet, önce bakalım gündem nedir? Ana konu nedir? Evet, şimdi belki bir değerlendirme yapıyorsunuz. Canınız sıkkın, kalbiniz kırılmış olabilir. Belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey oldu. Böyle biraz canınız sıkılmış, kalbiniz kırılmış olabilir. Şimdi burada bir değerlendirme yapıyorsunuz ve bunun tek başına yapılması gerektiğini söyler Kılıç Dörtlüsü. Ya burada yönünüzü değiştireceksiniz ya da bakış açınızı. Yani burada ikisinden birini yapmadan kalkamıyorsunuz. Yani burada hareket edemiyorsunuz ya da enerjinizi başka bir şeye veremiyorsunuz. Yani burada mutlaka böyle bir sonuca varmanız gerekiyor. Yani bakış açınızı değiştirerek aynı konudan devam edebilirsiniz. Ya da burada o konuyu bitirebilirsiniz. Yani burada net bir cevap vermiyor. Diğer kartlara bakacağız tabii ki. Evet, burada bir küskünlük var. Yani biraz tadınız tuzunuz kaçmış. Aynı şekilde yani bir şey olmadı ya da oldu ama tahmin ettiğiniz gibi sizi mutlu etmedi, tatmin etmedi ya da size sunulan bir seçeneği değil de başka bir seçeneği tercih ediyordunuz siz. Onu da söylemediniz, küstünüz, bir kabuğunuza çekildiniz, sessizsiniz yani. Ama şimdi tabii burada yani tam olarak siz ne istiyorsunuz? Bu konu hakkında belki de biraz düşünmeniz gerekiyor. Değerlendirme yapmanız gereken şey de odur belki de Kılıç Dörtlüsü'nde bahsettiğim. Yani sizi tam olarak ne mutlu edecek ya da ihtiyaç duyduğunuz şey nedir ya da neyin yapılmasını istiyorsunuz? Bunları değerlendirdikten ve netleştikten sonra, o kafa karışıklığını çözdükten sonra da artık beni ne durdurabilir ki demeniz gerekiyor diyor burada artık yani. Hareket etmeniz lazım ki bu ağır hava dağılabilsin. Peki bilinçaltı geri plan konusu nedir bu konuyla ilgili? Bunlar belki de olgun, karizmatik bir erkekle alakalı olabilir. Haricinde belki de bir süreç yaşanıyor. Yani sağlam bir zemin oluşturmayla ilgili olarak, bir başlangıçla ilgili olarak Kendinizi net ifade etmeniz gereken bir zamanı yaşıyor olabilirsiniz. Burada gerekli gereksiz demeden mutlaka iletişimi yine burada da bakın vurguluyor. Siz gereksiz görüyorsunuz belki de her şeyi ifade etmeyi, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, ne istiyorsunuz, bunları söylemeyi belki de gereksiz buluyorsunuz ya da tahmin etsin söyledikten sonra ne önemi var ki diyorsunuz belki de ama yani imparator olduğunuzu bilin. Yani o güç sizde var. Yani bunları söylediğiniz takdirde karşınızdaki kişinin belki de gözünün önünden bir perde kalkmış gibi olacak. Yani sizi daha yakından tanıyacak, beklentilerinizi, önemsediğiniz şeyleri daha iyi fark etmiş olacak. Ve eğer ki bunları söylediğiniz halde olmuyorsa da yine imparator olduğunuzu unutmayın. Duygusal tepkiler vermeyin diyor burada. Kabuğunuza çekilmeyin. Yani burada mutlaka başka bir şeye dikkatiniz çekiliyordur. Yani oraya, yani ne yapılabilir bu durumda, buna konsantre olun. Daha iyi olacak belki de, yani itiraz etmesi sizin belki de daha detaylı düşünmenizi sağlayacak ya da belki de kendinizi ispat etmeyle, bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi ispat etmeyle ilgili bir belki de hani tecrübe yaşamanızı sağlayacak. O yüzden duygusal tepkilerden uzak durun diyor İmparator kartı. Aynı zamanda tabii ki kaosun bitişi anlamına da gelir. Yani belki de burada işte bu değerlendirmenin neticesinde siz artık eksik olan parçayı buldunuz. Yani uzun zamandan beri belki de kafanızda soru işaretleri dolaşıp duruyordu. Artık ona bir cevap buldunuz. Neden olmuyormuş ya da neden öyle oluyormuş, bunun cevabını alabileceğiniz bir zamanı işaret ediyor. Peki siz ne olmasını istiyorsunuz acaba, ya da açılımın özetidir de diyebiliriz. Tılsım ikilisini görüyoruz. Yine burada da bir karar görüyoruz bakın, ama burada da diyor ki karar için uygun zaman değil. Yani siz belki de moral bozukluğuyla bir sonuca varmak üzeresiniz. Ya da işte kafanız biraz karışık olabilir burada. <clears throat> Yani belki de farklı sinyaller alıyorsunuz siz. Bunlar bir ilişkiyle ilgiliyse tabii burada bahsettiğimiz şeyler. Hani size bir hoşlanıyor gibi geliyor, bir hoşlanmıyor gibi geliyor mesela. Ama karara varmak için, efendim bir sonuca varmak, bir hüküm vermek için uygun bir zaman değil. Biraz kafanızı başka şeylere verin der tılsım ikilisi. Ya da yani burada belki de bir işe başlamak üzeresiniz, bir girişimde bulunmak üzeresiniz. Ama olay karışık diyor, yani durum karışık, sizin bilmediğiniz bazı şeyler var. Siz enerjinizi başka şeylere yönlendirin. Yani bir süre sonra zaten o bilmediğiniz şeyler önünüze düşecekler. Ondan sonra düşünürsünüz diyor tılsım ikilisi. Yani o yüzden burada belki de hani bazı rutinleriniz var sizin ve de bunun sonsuza kadar aynı şekilde bir döngü halinde gitme ihtimali var. Böyle bir potansiyel var. Eğer şikayetçi değilseniz devam edin. Belki de istediğiniz şey bu. Yani rutinlerim hepsi sonsuza kadar devam etsin.
Yani burada böyle bir potansiyelin olduğunu söylüyor mesela. Ama rahatsızsanız da tek yetkili sizsiniz. Yani burada karar merci sizsiniz yani. Sonuç olarak burada istediğiniz değişikliği de yapabilirsiniz. Bunu da fark edin diyor. Peki yakın geçmişte ne olmuş bakalım bununla ilgili? Aslında sizi heyecanlandıran bir süreçte yaşanmış olabilir bu konuda. Belki de önemsediğiniz, sizi heyecanlandıran, yani güzel bir ışık gördünüz belki de. Yani bu konuyla ilgili ya da bir ilişkiye hazır hissettiniz kendinizi mesela. Keyif alacağınız bir şeye belki de hazır hissettiniz kendinizi. Ama bir vazgeçme potansiyeli var burada tabii ki. Yani küçücük olumsuz bir gelişmede hemen geri adım atarız. Ama madem o hissiyatı yakaladınız, onu mümkün olduğunca sağlamlaştırın der. Yani tutunun, sakın bırakmayın diyor Kupa Prensi. Belki de tabii bu gündemimizde bahsettiğim konular 20 yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir mevzu da olabilir. Böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olmuş olabilir bu konuyla ilgili. Yakın gelecek kartına baktığımızda bir fırsatla karşılaşacaksınız gibi. Bu ağır havadan uzaklaşacaksınız gibi tılsımasını görüyoruz. Yalnız tabii burada bir başlangıç da anlatılıyor olabilir. İlişkilerle ilgili olarak yeniden samimiyetin kurulacağı, yeniden barış rüzgarlarının eseceği güzel bir başlangıç da olabilir. Ama sizin çabalamanız gerekiyor, sizin adım atmanız gerekiyor, sizin merhaba demeniz gerekiyor. Ve işleriniz, sorumluluklarınızla alakalıysa, parayla alakalıysa da yani bu birdenbire büyümeyecek. Yani damlaya damlaya göl olur misali burada yavaş yavaş bir birikim olacak. Belirli bir zaman geçtikten sonra o farkı anlayabilirsiniz diyor. Gelelim buradaki kartlara. İlk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz ya da bu konuyla ilgili sahip olduğunuz kişilik özelliğine. Değnek yedilisi bir savunma pozisyonunda görüyoruz size. Şimdi bir şeylere direniyor olabilirsiniz, bir şeyleri savunuyor olabilirsiniz. Ya da sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Ne yapacağınızı da çok bilemiyorsunuz ama yine de tepenin üzerine kadar çıktınız. Bunu fark edin diyor değnek yedilisi. Çünkü vazgeçmeye çok yakınsınız. Ama sonuç olarak kazanmaya da aynı mesafede yakınsınız yani. O yüzden burada da diyor ki vazgeçmeyin. Yani burada siz zaten neyin mümkün olduğunun farkındasınız. Yani rekabetçi olun biraz, kendinize güvenin diyor. Değnek yedilisi, neye direniyorsanız, neyi savunuyorsanız ya da sizi ne zorluyorsa bunu en iyi şekilde başarabileceğinizle ilgili olarak kendinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor. Bir adım kaldı diyor.
Gelelim ikinci karta. Burada dışarıdan nasıl görünüyorsunuz acaba bu konuyla ilgili? Evet, tılsım onlusu. Yani pozitif taraftan olaylara bakma eğiliminde olduğunuz görünüyor olabilir. Ya da sahip olduklarınıza odaklısınız. Yani burada bir problemi çözmeyle ilgili olarak belki de ailenizden yardım istiyorsunuz. Ailenize sığınıyor olabilirsiniz burada. Ya da işte zaten sizde var olan bir şeyi kullanarak probleminizi çözüyor olabilirsiniz. Ya da işte bazı hani girişimlerde bulunmuşsunuzdur. Bunun sonuçları sizi endişelendirse de aslında korktuğunuz gibi olmadığını görmüş de olabilirsiniz burada. İsabetli kararlar vermiş olduğunuzu fark edip mutlu olabilirsiniz. Burada bir anlığına bir fark ediş anlatılır aslında tılsım onlusunda. Yani mutlu olmak için aslında ben her şeye sahibim. Ne gerek var şimdi hani sahip olamadıklarıma bakmaya ya da işte yani onları elde edemedim diyerek kendimi üzmeye ne gerek var? Yani dediğiniz bir zaman olabilir ya da yardımsever de görünüyor olabilirsiniz. Tabii buradaki tavsiye konusu da hani madem bir şükür duygusu içerisindesiniz, o halde çevrenizdeki kişilere de yardımda bulunun. Küçük küçük parasal yardımlar şeklinde olabilir bu. Haricinde burada bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi ya da diğer koşullarınızı başkalarını desteklemek için de kullanmalısınız diyor. Gelelim üçüncü karta. Umudunuz, korkunuz nedir acaba? Onu görelim. Kader çarkı. Evet, şimdi bakın. Belki de bir değişiklik istiyor olabilirsiniz. Yani içinde bulunduğunuz durumdan zaten mutlu olun ya da olmayın, memnun olun ya da olmayın. Bunda bir değişiklik olacak diyor. Sürpriz gelişmeler belki de yani biraz rutininizin dışına çıkmak yani istiyor olabilirsiniz ve burada da böyle bir potansiyel var zaten. Ama tabii burada belki de korkunuz yani bu rutinlerin bozulması olabilir. Tılsım ikilisinde dediğim gibi yani rutinlerinizle alakalı belki de oldukça hassas olabilirsiniz. Fakat burada böyle bir sürpriz gelişmeyi anlatıyor kader çarkı. Şimdi burada tabii ki tercih etmediğiniz bir değişiklikse bu, planlarınızda bir aksama şeklinde, rutininizde bir aksama şeklinde, o zaman duygusal tepkiler vermeyin diyor burada İmparator kartında olduğu gibi. Çünkü bu gerçekten de sizin işinize yarayacak olabilir. Ya da burada belki de istenen şey biraz gözlemci pozisyonda kalabilmeyi öğrenmenizdir. Mesela çünkü burada biraz hayata bizim istediğimiz, bizim planladığımız şekilde gidemediğimizde verdiğimiz tepkileri biraz törpülemek gerekiyordur mesela. Öyle bir zamanı yaşıyoruzdur. Ve bu şekilde olduğumuzda da kader çarkının merkezine doğru ilerleriz ve dolayısıyla burada artık savruluyormuşuz gibi hissetmeyiz. Dış halkada değiliz artık. Çünkü sadece böyle gözlem yapıyoruz. Neler olup bitiyor, akışta kalıyoruz efendim. Uyum sağlamaya gayret ediyoruz vesaire.
Böyle bir durumda olabilir. Ama bir fırsat da orada, yani siz sinirlenirseniz, öfkelenirseniz, orada küserseniz, içinize dönerseniz oradaki fırsatı da değerlendirememiş olursunuz diyor. Yani o yüzden burada da yine duygusal tepkilerden uzak durmamız gerektiğini söylüyor. Gelelim son karta. Burada da muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız. Kelt açılımı olduğu için o son kart görmek istiyor musunuz diye benim sormam gerekiyor. Eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Kılıç Kraliçesi. Evet, şimdi bir kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Hava grubu burçlarından biri olabilir bu kişi. Haricinde tabii burada bakın belirli bir gücünüz var ama kraliçesiniz. Daha yani kral pozisyonda değilsiniz. Dolayısıyla kendinize güven duyduğunuz, belki de gözünüz kapalı yaptığınız bazı şeylerde ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. O yüzden biraz uyanık olmanız gereken, kontrollü olmanız gereken bir zaman içindesiniz diyor Kılıç Kraliçesi. Ama altında da kader çarkı olduğu için bu tür değişiklikler belki de sizi çok fazla hırpalamaz yani. Belirli bir gücünüz var dediğim gibi. Ama sonuç olarak burada her adımınızı kontrol ederek, yani kendinizi otomatiğe bağlamadan mutlaka uyanık tutarak kendinizi bilinçli bir şekilde her adımınızı atmanız gerektiğini söylüyor. Ya da burada mesela eğer bazı teklifler sizin aklınıza mantığınıza uygun değilse, ihtiyaç duyduğunuz şeyler değilse reddedebilirsiniz. Yani bazı şeylere mecbur da hissetmeyin kendinizi diyor. Yani Kılıç Kraliçesi diye bahsettiğimiz kişi bağımsızdır. Yani bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki farka dikkat eden, bunu oldukça iyi ayırt edebilen bir kişidir. Dolayısıyla burada yani sizin istemediğiniz bazı şeylerle ilgili olarak hani arada soğuk rüzgarlar da estiriyor olsa bu tavrınız, istemediğiniz takdirde bunları reddedebilirsiniz. İstediğiniz bazı şeyleri belki de söylersiniz, izin istemezsiniz mesela. Yani bu tavır da doğrudur Kılıç Kraliçesi'nde. Öyle bir gücümüz var yani. Yani bunun da farkında olmamız gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.